Merhaba sevgili dostlar. Şimdi ben şöyle bir şey demek istiyorum. Eğer Sayın Süleyman Soylu Sedat Peker badiresini atlatırsa, yani istifa etmezse, koltuğunu korursa, Recep Tayyip Erdoğan sonrası için en güçlü aday olacak. Yani devam Recep Tayyip Erdoğan sonrası için en güçlü aday olacak. Yani devamı için, sonrası için en güçlü aday Süleyman Soylu olacak. Sayın Süleyman Soylu olacak. Çünkü şu anki mevcut devletin zihniyeti adeta Sayın Süleyman Soylu'da toplanmış ve adeta yüzüne yansımış durumda. Şimdi Sayın Süleyman Soylu'nun yandaşları, yani onun düşünceleri, onun aynı düşünceler. Şimdi muhtemelen şu videoma şu yorum yapacaktır. Sen kendi yüzüne bak ulan diyecektir. Ben şöyle diyeyim. Eyvallah, kendi yüzüme bakıyorum zaten, günde birkaç defa bakıyorum. Ben alay etmek için demedim. Ben kimim ki öyle bir şey yapayım? Allah'ın yaratılışıyla alay ettim. Şunu demeye çalışıyorum. Mevcut devletin güvenlikçi zihniyeti Sayın Soylu'nun yüzünde toplanmış. Aynen Sayın Bahçeli'nin yüzünde toplandığı gibi. O sert devletin refleksi Sayın Bahçeli'nin, Sayın Soylu'nun yüzünde toplanmış. Eğer ve şunu diyorum, Sayın Soylu Sedat Peker badiresini atlatırsa Sayın Erdoğan sonrası için en güçlü aday o olacaktır. Onun için ben bir video yapmıştım. Hayaller Berat Albayrak ama gerçekler Süleyman Soylu. Gerçekten de öyle. Bakalım ne olacak deyip videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.